Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Windows'ta kullanmış olduğumuz kursörün, imlecin daha doğrusu, nasıl farklı bir görünümde kullanabileceğimizi ya da özelleştirebileceğimizi göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hemen hızlıca uzatmadan DeviantArt sitesine giriş yapıyorum. Bu site yıllar önce üye olduğum bir site. Herhalde tema ve imleçler üzerine üye olduğum bir siteydi. Eğer daha önce DeviantArt üzerinde bir hesap oluşturduysanız hesap bilgilerinizle doğrudan giriş yapabilir ya da Join ile yeni hesap oluşturabilirsiniz. Ben mevcut hesabım üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi burada yapmanız gereken şuradaki Search ve Search and Discover kısmından cursor yazmak. Genel itibariyle Windows için kursörler çıkıyor. Şu en başta kullanılan kursörleri daha çok tercih ediyorum. Hoşuma gidiyor. Ya da macOS için, daha doğrusu macOS işletim sisteminde official olarak kullanılan kursörleri Windows tarafında da kullanmak hoşuma gidiyor. Bu da ona daha benzer bir tasarım. Şu özellikle loading içeren tasarım daha çok benziyor ama kişisel olarak bunu da tercih edebilirsiniz. Bunu da ya da bunu da tamamen size kalmış. Tabi seçenekler bu kadar değil. Çok fazla seçenek var. 769 bin bir sonuç listelenmiş ama bunun içerisinde gördüğünüz gibi görseller de mevcut. Ayıkladığınız zaman herhalde minimum bir 100 bine yakın kursör çeşidi göreceksinizdir burada. Gördüğünüz gibi çok güzel kaliteli kursörler mevcut. Şu gördüğünüz gibi macOS Cursors for Windows diye yazıyor. Doğrudan bunu da kullanabilirim ya da şu da farklı bir tasarım olmuş aslında, bunu da kullanabilirim. Şimdi bunu indirmek için yapmanız gereken her bir girdiğiniz tasarım içerisinde şöyle bir download butonu olmuyor. Bazıları ücretli olabiliyor ya da linkini şuradaki description'dan paylaşabiliyor. O yüzden şuradaki ikonu göremezseniz bilin ki ya description kısmından paylaşmıştır linkini ya da ücretlidir ve sizle paylaştığı link üzerinden satın almanızı isteyecektir. Ama çoğu belki %80 %90'ı bu şekilde buton göreceksinizdir. Ücretsiz seçenekler çok fazla. Şimdi tıklayıp indirdik ve hemen klasörde göster deyip şu dosyalarımızı da silelim.
Extract ediyoruz. Tabi sizde zip seçeneği olmayabilir. Ben 7 zip programını kullandığım için extract dedim ama herkeste standart olan bir yazılım olan, daha doğrusu Windows 10'un üzerinde gelen tümünü ayıkla seçeneğiyle çıkaralım. Ortak bir yapıda ilerlemiş oluruz hep beraber. Bu diğerine göre biraz yavaş çıkarırdı ama önemli değil. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar en baştan gelelim. Çıkarılan klasörün içerisine girdik. Ayrı bir klasör mevcut. Bin'e giriyorum. Windows'a giriyorum ve burada install.inf dosyası var. Genel itibariyle bu dosya olduğu zaman Windows'ta otomatik yüklenilmesini sağlayabilirsiniz. Bu dosyanın olmadığı durumda biraz uğraşmanız gerekiyor. Değer mi? Hiç sanmıyorum. O yüzden bu kadar alternatifi fazlayken install.inf dosyasının olduğu bir alternatif üzerinden ilerlemek daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bunu bilgisayara yüklemek için sağ tuş yükle seçeneği hemen çıkıyor karşımıza. Aç diyorum. Ve şu an yüklendi ama mevcut imlecim değişmedi. Ne yapmam gerekiyor peki? Hemen fare yazıyorum buraya. Fare ayarlarını değiştir. Fare boyutunu, fare imlecin rengini. Buna tıklayalım. Şimdi artık Windows 10'la beraber tüm arayüzler eski Windows 7 ve Windows Vista, Windows XP'de olduğu gibi denetim masasından olmuyor. Genel itibariyle başlattığınız tüm sonuçların bir kısmı buraya yönlendiriliyor. Ama buradan ek fare ayarları dediğinizde ve ek fare seçenekleri dediğinizde aslında eski görünüm olan pencere görünümünde erişmiş oluyorum. Onu da bilmekte fayda var. Şimdi yüklediğim şey gelmiş. Captain Cursors diye. Ve imleçlerim bu şekilde gayet tatlı bir şekilde yüklenmiş. Uygula diyorum. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi kursörüm yüklenmiş oldu. Peki diğer kursör durumlarını nasıl göreceğim? Yani mesela pencereyi büyütme ya da diğer mevcut durumları görüntülemek için benim yıllar önce sırf webdeki kursör çeşitlerini görebilmek ve ön izleyebilmek, test edebilmek için kurduğum bir şey vardı. Çok basit bir subdomain vardı. Cursor.muratonen.net ya da muratonen.net/cursor diye siteye erişebilirsiniz. Burada tüm kursörün şeylerini test edebilirsiniz. Çeşitlerini. Ne bileyim auto, default, none. None dediğinizde yok oluyor mesela. Help dediğinizde gördüğünüz gibi indirdiğimiz imlecin help görünüm türü bu şekilde. Progress'i bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel. Pointer'ı bu şekilde gözüküyor. Text'i.
Yani burada tüm olasılıkları tek tek test edebilirsiniz. Hepsini tek tek isimlendirmek istemiyorum ama zaten göreceğiniz imleçlerden de ne türde bir imleç olduğu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Az önce yukarıdaki mesela sağ altta bir şey gözükürken cursor weight olan yerlerde bu şekilde bir görünüm olacak. İmleçsiz gibi gibi özellikleri mevcut. Ya video içerisinde anlatacaklarım bu kadardı. DeviantArt'ı özellikle tasarım işleriyle uğraşan kişiler çok çok fazla kullanıyor. Görsel konularına erişmek için ama genelde tema, kursör değişimi gibi olayları da çok çok fazla kullanabileceğiniz bir ortam. Özellikle Windows 10'u macOS'a çevirme ya da Linux görünümünü Windows ortamında kullanma gibi konularda çok çok fazla kullanılan bir site ve çok aktif bir şekilde paylaşımın yapıldığı bir site. Kullanmanızı, incelemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.